Genç patron gelir gelmez bizimkine tur bindirdi ya.
Gördünüz mü Sitare Hanım'ın halini?
Ben kaçarım.
Betona bağladı diyorlar ama.
Ayakta öldü be kadın.
Doruk Somer mi?
Ne Doruk Somer'miş ya. Adam resmen uçaktan kampanyayı kurtarmaya indi.
Abi çok karizmatik ama ya.
Gerçekten karizmatik. Evet, aynen öyle.
Bayılıyorum. Çok iyi. Kayıp vallahi Avustralya'da gelmesi.
Geldiğimden beri Doruk Soner diye bir fısıltı var ki. Kim?
Somer hayatım, Somer.
Sitare Hanım'ın bir şeyi mi?
Oğluşu.
Ne?
Ya üvey oğluşu. En üveyinden.
Doruk Bey.
Bak, geliyor işte.
Bahsettikleri kız orada, Zeynep.
Bakma istersen o kadar. Ha. Seni de kitledi.
Yok, ne kitlemesi ya? Ben e, Ardıç Bey'in oğlu ya, biraz daha orta yaşlı bekledim o yüzden ben.
Tamam canım. Günün kahramanı o zaten. Herkes ona bakıyor. Ama sen malum çok büyük büyük bir aşk yaşıyorsun ya. Sen çok bakma.
Ben e, Sitare Hanım'a bakacaktım zaten. Sitare Hanım.
Salih tamam abartma ya. Gerçekten alt tarafı kızdım bir iki bir şey söyledim be abicim. Ya ne Mine'ye ne... Hayır Mine mağdur mu olmuş yani şimdi? Öyle bir şey mümkün müymüş? Bence değil. Olabilitesi yok yani. Yani senin için her şeyi yaparım ama bundan özür dilemem.
Bırak. Senin her tarafın özür dilese ne olur ya? Saçma sapan ortalığı karıştırdın dün gece. Hangi birimizden özür dileyeceksin?
Çok büyütüyorsun. Tamam mı? Gerçekten alt tarafı ağzımdan kaçtı işte ya.
Lan ağzımdan kaçtı dediğin şey yüzünden dün gece Mine suçsuz günahsız bir kızı yerin dibine soktu ya. Ve ben hiçbir şey söyleyemedim. Niye? Çünkü sayende ağzımı açacak halim kalmadı.
Abartıyorsun. Alt tarafı paylaşılamayan adam oldun işte ya. Bunun keyfini çıkaracağını burada bana lagaluga yapıyorsun be abicim.
Ulan sen var ya. Konuşma lan benimle. Sayende hem işimden hem haysiyetimden hem gururumdan oldum. Sana güvenip ağzını açan da kabahat.
Gerçekten Salih ne hassas adamsın ya.
Kimmiş o hassas adam?
Salih. Ex şoförüm.
Salih, Ozan'ın demirbaşı.
Ex ama samimisiniz demek.
Yılların samimiyeti. Öyle yani işte iş falan bulmaya çalışıyor şimdi. Yeni bir işten kovulmuş. Onun için arıyor böyle. Duygusal biraz.
E sen neden geri iş almıyorsun peki? Bir falsosu mu var?
Ya aslında çok büyük bir falsosu var. Cici annenle anlaşamıyorlar.
O neden karışıyor peki senin yanında kimi çalıştıracağını? Burada işler böyle mi yürüyor? Takipçileriniz gibi ruhunuzu da mı satıyorsunuz buraya? Eğer Salih'in tek falsosu Cici annemse buyursun gelsin. Benim de İstanbul'da işlerimi yürütmek için ufak tefek işlerimi koşturacak birine ihtiyacım var.
On gün için.
Dokuz. Artık dokuz gün için.
Çok teşekkürler canım. Kusura bakma yani böyle duygusal haller hiç benim tarzım değil. Ama kendimi tutamadım yani kampanyayı kurtarmak için verdiğim bütün emekler hiçe sayıldı. Çiğneyip geçtiler beni. Ozan bile sırf ben seninle daha yakınım diye Doruk'la kol kola verince Doruk'a da kızamam ki. Ya o benim gözümde hala küçücük bir çocuk. Ama bu hırs, bu kin, bu ayak oyunları hiç benlik değil. Ben yalan bilmem, entrika bilmem. Elime yüzüme bulaştırırım, beceremem ben. Ben bunlarla başa çıkamam. Çok yalnızım ben.
Hayır, siz yalnız değilsiniz. Ben varım. Kimse yoksa ben varım.
Kız arkadaşına bakınıyorum da göremedim. Biraz önce bir karşılaştık, selamlaştık. Tanışamadık henüz.
Zeynep de.
Başka bir kız arkadaşın daha mı var?
Oo. İkisi bir arada.
Babasının erdemleriyle değil, annesinin hırslarıyla büyüdü. Doruk Somer, şu hayatta görebileceğin en hırslı, en açgözlü insandır. Buradaki gücü ortada. Maalesef benim gücüm seni korumaya yetmez. Sen kendini koruyacaksın Zeynep. Eğer bana inanıyorsan, bana güveniyorsan tarafını seçeceksin. Dorukçuğum, yeni arkadaşınla iyice kanka olduysan sıra Zeynep'te. Zeynep'ciğim, Doruk Somer, üvey oğlum.
Adını çok duydum Zeynep. Takipçinim.
Ben de bugüne kadar adınızı hiç duymamıştım.
Aşkın formundasın yine. İşte kavga bitti ama trip devam ediyor böyle bazen.
Ben çıkayım artık.
Ben de seni arkadaşınla baş başa bırakayım. Eminim ki misafirliğim boyunca beni aratmayacaktır.
Misafirlik demişken misafirliğim bugün evde de devam edecek. Eve uğrayacağım bugün tabii müsaade edersen.
Ne demek? Tabii ki. Zeynep'ciğim gel seni ben bırakayım.
Bizimki de böyle işte. Bu soğuk haliyle ne yaptı etti bir şekilde aşık etti beni kendine. Bazıları soğuk sever, değil mi?
Sen geç hayatım, geliyorum ben.
Kız Zeynep, gel gel gel. Gel gel gel. Nasıl? Arabaya yakışmış mıyım ben?
Yakışmış işte.
E, patron memnun mu benden?
Yani memnundur.
Konuştuğumuz gibi. Zeynep Hanım diyeceksiniz Fevzi Bey. Öyle kız falan yok, evinizde değilsiniz. Zeynep Hanım. Şimdi kapı lütfen.
Özür dilerim Zeynep Hanım.
Bir şey içmiyorsun. Oturmak bile istemiyorsun. Bu antipatiyi neye borçluyum?
Özel bir antipatim yok size. Hatta yani söylememe bile gerek yok ama babanız için gerçekten çok üzgünüm.
Hangisi için daha üzgünsün? Hasta olduğu için mi? Yoksa neredeyse üç yıldır kapalı tutulduğu için mi?
Belki de bu tavrınız yüzünden oturmuyorumdur. Saldırgan karakterler çok yorucu geliyor.
Demek sen de tokat yiyince öbür yanağını uzatanlardansın.
Sitare Hanım'ın babanızı sizi tokatlamak için kapattığını hiç sanmıyorum.
Ben de. Eminim benden çok daha önemli sebepleri vardır. Peki senin sebebin ne?
Anlamadım.
Sitarenin üzerinde bu kadar etkili olmasının sebebi ne?
Siz beni buraya üvey annenizi konuşmak için mi çağırdınız? Bu arada ben de sizin bu kibrinizin nedenini merak ettim. Hayır, beni tanımıyorsunuz bile çünkü. Nereden çıkartıyorsunuz etki altında olduğumu?
Sözlerinden, tavırlarından, gözlerinden. Daha sayayım mı? Bana bakarken gözlerinden sitare fışkırıyor.
Siz bence Sitare Hanım'ı fazla takıntı yapmışsınız. Ama buna beni karıştırmayın lütfen. Dediğim gibi beni tanımıyorsunuz. Şimdi diyecek bir şey yoksa artık ben...
Sen de beni tanımıyorsun. Peki. Tanışmaya var mısın?
E- efendim?
Hadi hemen gidip tanışalım diyorum.
N- nasıl? Ne tanışması? Nereye?
Rahat rahat tanışabileceğimiz bir yere.
Gerçekten çok tuhafsınız.
Tamam, ben tuhafım. Peki sen samimi misin?
Nasıl bir soru bu?
Eğer şiddetle iddia ettiğin kadar etki altında değilsen benimle gel. Cici annemden izin almadan.
İlginç bir kafanız var. Gerçekten. Ama ben buraya oyun oynamaya gelmedim. Çalışmaya geldim.
Güzel. Hemen gidelim o zaman. Çünkü artık ben de patronum. Ha eğer dersen ki ben Sitare'den icazet almadan adım bile atamam, söyle bana. Söyle ki ben de bu kadar karakteri zayıf bir kızı takip ettikleri için senden önce takipçilerine üzüleyim.
Olmaz olmaz. Özür dileyeceğim. Ben dileyeceğim ben. Ben kendim özür dileyeceğim ben. Çünkü ben dilemezsem olmaz. O çok üzülecek yoksa. Çok üzülecek. Bismillah.
Ama arkadaşlar ben sürekli aynı konuşmaları yapıyordum. Lansman bilgisini geçtik ya zaten biz artık.
Dur bir saniye, bir, bir sus bir dakika. Dur tamam arayacağım, bekle. Nereye gidiyor bunlar?
Sana ne?
Ben senin için diyorum hayatım. Dikkat et bence. Doruk dayı sadece odayı almakla kalmıyor galiba.
Ne bu? İpek misillemesi mi? Kaç yaşındasın sen? Hı? Oldu olacak bir de Doruk senin suyunu ısıtıyor de tam olsun.
Bak sen. Doruk senin suyunu niye ısıtsın? Sen Zeynep'e gerçekten aşık mısın ki? Senin suyun ısınsın.
Ne alakası var, saçmalama.
Değil mi? Ben de onu diyorum. Yani duyguların gerçek değil ki suyun ısınsın. Ben zaten iş için demiştim bu arada. Zeynep senin işin ya. O son derece yakışıklı ve aşırı derecede bekar genç patronla baş başa takılıp büyük aşkınızın inandırıcılığını sarsmasın diye.
Zeynep, sen bir tedirgin oldun sanki. İstersen Ozan'a haber ver.
Sitare Hanım'dan izin alınca zayıf karakter ama erkek arkadaştan alınca sıkıntı yok, öyle mi?
Ben izin al demedim. Haber ver dedim.
Ne olur iyi bir haber olsun aşkım.
Biz bir kahve içelim dedik de Doruk Bey kendisine karşı biraz mesafeli olduğumu düşünüyor da.
Biraz.
Hı. Bazıları soğuk sever demiştim. Genel bir tavır yani, seninle ilgili bir şey yok. O yüzden kahveye de gerek yok bence.
Hayır, bence var. Çünkü eğer gitmezsem Sitare Hanım'dan korktuğum için mazeret uydurduğumu düşünecek.
Küçük bir restleşmemiz oldu da.
Ya. Böyle restleşmeler falan hızlı başlamışsınız sanki.
İstersen sen de bizimle gel.
Yani ben de acaba bir kahve mi içsem diyordum tam.
Pardon, bölüyorum ama Ozancığım, lansman için takım elbisen geldi. Ölçü için provaya girmen lazım.
Aşkım, provadayız galiba.
Ben seçtim elbisemi.
Siz gidiyorsunuz galiba. Görüşürüz.
Kolay gelsin Ozan.
Sana da.
E hadi Ozan artık yürüsene. Nereye gidiyorlarmış baş başa?
Prova biraz bekleyecek.
Motor mu?
Arabayı yeni şoförle yolladım. Bir sakıncası mı var?
Şu sizin arabanız değil mi? Yalan söylediniz.
Yok. Taktik yaptım diyelim.
Neden?
Çünkü motoru kullanan da, arkasında olan da birbirine güvenmek zorundadır. Güvenliğin için belime sarılman daha iyi. Güvenliğin için belime sarılman daha iyi.
Zeynep değil miydi o? Kiminle gitti öyle?
Ha? Şey ya. Patron bunlar. Doruk.
Hayda. Yine mi kaçırdım ben bu adamı ya? Hayırdır?
Ne hayırdır?
Baka kaldın.
Yok be oğlum, boş boş bakıyorum işte, ne var?
Ha. Senin nasıl baktığını söylerdim de şimdi hiç vaktim yok. Uğraşamam. Şu Pınar Hanım'ı bulayım ben.
Dur bir dakika ya. Nasıl bakıyormuşum ben?
Ya küçükken komşunun oğlu senin bu kırmızı kamyonunu götürmüştü ya, böyle arkasından bakmışsın. Aynı öyle bakıyorsun.
Hayal gücüne bak be. Şimdi Doruk Somer komşu çocuğu oldu. Zeynep de kırmızı kamyon değil mi paylaşılamayan?
Ee, ben aslında tam tersini düşünmüştüm ama yani patronu paylaşılamayan kişi olarak zannetmiştim ben ama yani şimdi sen bugüne kadar kız senin rakibin diye kıskanıyordun ya kızı. Şimdi patronla görünce, yeni patronla bir başka türlü kıskanmaya başladın sanki. Hadi geçmiş olsun.
Çok komiksin sen. Çok komik.
Yani şimdi ben daha daha nasıl anlat anlatabileceğimi bilemiyorum ki ben ya. Bilemiyorum yani.
Bak güzel kardeşim, sen tam olarak nereye gitmek istiyorsun? Söylesene.
Şimdi bak abi ben nasıl anlatayım şimdi bak biz şöyle şöyle bir durum var. Hani sessiz sinema biliyor musun? Tamam ben şimdi ondan anlatacağım sana. Ama sessiz sinema anla. Bak şimdi hani bazen bir günler oluyor ya bazı günler böyle simit diyoruz biz. Şefaat ya Resulallah, ya Resulallah, Allahümme salli diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Sonra biz dua ettik de Allah baba bize bir bakıyorsun simit gönderiyor. Simit diyoruz hem de böyle kıtır kıtır güzel. O işte o, o günün o günün adı ne?
Aa, sen Kandilli'ye gitmek istiyorsun güzel kardeşim.
Ya evet ya. Ya bravo sana ya. Kandil, kandil evet. Kandilli. Ya, nasıl gideceğim ben oraya?
Buradan Sarı Dolmuş Bey'e otobüslere bin. İndikten sonra tekrar birilerine sorarsın.
Tamam, tamam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. İnşallah senin gibi iyi bir insanla ben görüşürüm tekrar.
İnşallah, inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Ben de memnun oldum.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Cümlemize.
Efendim? Köpek merhaba. Ben bak ben biraz değişeyim de seni anladım ben. Tamam biliyorum. Bak abla ben onu anladım diyor ki sen onu bir komşuya bırakıyormuşsun. O komşu ona çok kötü davranıyormuş haberin olsun tamam mı? Merak etme ben söyledim. Tamam hadi görüşürüz kardeşim bay bay.
Merhaba.
Anlayacaksın. Ben buraya babamın gizemli seyahatlerinden şüphelendiğim için geldim. E gördüğün gibi şüphelerim de haklı da çıktı.
Doktorlar ne diyor peki?
Tıbbi şeyler söylüyorlar. Dilimizi konuşmuyorlar yani. Bir daha asla çocuk olamayacaksın demiyorlar mesela. Babana seslendiğinde bir daha sana hiç bakmayacak. Belki bir daha sesini bile duyamayacaksın. Yeni anılarınız olmayacak. Eski anıların hesabını soramayacaksın. Çocukluğundan beri bekledin. Ama artık babanla hesaplaşamayacaksın demiyorlar mesela.
İyi misin?
Sen dün nasıl bir manyaklığa şahit olduğunu farkında mısın? Gözünü kaçırdığına göre farkındasın.
Bakın daha çok erken ama umarım bütün bunları Sitare Hanım'la bir gün açık açık konuşuruz.
Anlaşıldı. Sana çoktan ikna edici hikaye anlatılmış bile. Ama merak ediyorum. Sana tam olarak ne söyledi de olur aile arasında böyle şeyler diyebildin?
Bakın Doruk Bey, kendiniz söylediniz. Aile arasında. Benimle niye ailevi sorunlarınızı konuşuyorsunuz?
Az önce sen dediğin birine sırf senin hoşuna gitmeyen şeyler söyledi diye sizli, bizli, beyli konuşunca saygılı ya da mesafeli değil, dengesiz oluyorsun. Bence yapma. Ayrıca ailevi meseleler aileler içindir. Biz hiçbir zaman aile olmadık. Evlilikleri de zaten aile olmak için değildi. En azından Sitare için sadece ticari bir evlilikti.
Çok çirkin bu söylediğin. Ben bunları dinlemek zorunda mıyım? Biz buraya tanışalım diye mi geldik yoksa dedikodu yapmaya mı?
Seni Sitare ile ilgili uyarmak istiyorum desem kalkıp benimle gelir miydin?
Gelmezdim. Hatta şimdi de gidiyorum. Çünkü ben değer verdiğim insanların ne dedikodusunu yaparım ne de onu dinlerim.
Sitare senin inandığın kişi değil.
Al işte Ozan gibi konuşmaya başladınız.
Bu kötü bir şey mi? Ozan senin sevgilin. Üstelik büyük aşk yaşadığın sevgilin. Sen sevdiğin adamın sözlerini ciddiye almaz mısın?
O başka, Sitare Hanım başka. Ayrıca ben niye sana şu an hesap veriyorum ya? <laughs> Allah Allah.
Sitare'ye sevgilinden daha bağlısın. Babanla neden ilgileniyor sence?
Ya ama artık gerçekten yeter ya.